Arkadaşlar merhaba. Gurce sorulmuş. Gurce Hanım burada. Yalnız e, geçen gece ne yap, ne olmuş, ne et, ne etmiş bilmiyorum. E, sabah kalktığımda Gurce'nin bu tarafı şişti. E, iki gün arayla antibiyotik uyguladım. Bayağı indi. Dediğim gibi antibiyotiğe e, birazdan bir daha vuracağım. Aslında dün akşam vuracaktım ama fazla vurmayayım dedim. E, Gurce'ye birazdan bir antibiyotik daha vuralım. E, daha da şişi insin. Gurce burada. Gördüğünüz gibi. Zaten burada bir köpek gittiği zaman, gideceği zaman sizlere bunun bilgisini veriyoruz arkadaşlar. Yani e, şey olmuyor. E, şöyle söyleyeyim, hani bir köpek gönderiyoruz. E, kimsenin haberi olmadan falan olmuyor. E, Gurce gördüğünüz gibi burada. Mehmet Sümül abi selam olsun İngiltere'de. Ejder'i soruyor. Ejder nerede diyor. Ejder burada. Arkadaşlar Ejder biliyorsunuz Paşa Sultan oğlu. Ejder biraz sessiz. Sessiz ama Ejder'in tersi de pis. Ejderimiz burada. Ee, bazen bizle gezileri geliyor orada görüyorsunuz. Ee, şimdilik burada sessiz sessiz büyüyor Ejder. Aynı Baba Paça'nın gözleri var. Ee, Ejder biliyorsunuz vermiştik. Tekrar orada sıkıntı oldu. Yer değiştirdiler. Ee, Ejder geri geldi ve hala burada. Bakın bu aralar Şirin maşallah bayağı cesaretli. Yani artık o eskiden Şirin e, köpekler üstüne geldiği zaman kaçıyordu. Hemen yere yatıyordu veya böyle. Şirin artık ben de varım diyor bu sahnede ama Sultan Sultan çok hırçın arkadaşlar. Yani düşünün Bozi ile bile boğuşuyor yani, öyle söyleyeyim. Aynı babası gibi yedi altmış beş. Tabi anası gibi de. Şu an bakın dışarıda hala bekliyoruz kızanını. Yani aslında azapla bir sünni tohumlama yapılır mı? Çok harika olur. Paçayla söyleniyor. E, paçayı dediğim gibi Bozi ile işleyeceğiz. E, yani burada aslında çok mantıklı bir iş yapıyoruz. Küçük Azap'la Sultan'ı eşleyip büyüteceğiz. Çünkü Küçük Azap büyük, iri bir köpek olacak. Ee, tabii Sultan'la Paça da çok harika olur. Paçayla da Bozi'yi eşleyip arkadaşlar Paçanın boyunu yükselteceğiz. Ee, bu ikisi iki, iki şekilde tamamlayacağız. Hadi. Sabah yemek verirken e, Paça Kanas'a saldırdı. E, ama şey yaptı yani, Kanas biraz böyle e, bayağı böyle üzüldü mü diyeyim, böyle bir şey yaptı. Biz de kızdık. Paça arkadaşlar, Paça çok şey bir hayvan. Böyle nasıl anlatayım? Çok duygusal bir hayvan. Yani kızdığınız zaman küsüyor. Ondan sonra e, böyle alıngan, e, sevgisini belli etmiyor ama içten içe çok seviyor. Paça hadi gel. Hadi gel paşam. Ben sabah tasmanı takacaktım bak, tasmayı takamadık. Paça gel buraya gel. Eşek herif seni gel.
Zao ile beraber ne oluyor? Zao ile beraber burada takılıyor. Ee, Kanas arkadaşlar, Kanas'a şimdi burada bütün köpeklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, kana, kanası böyle e, birkaç sefer daha böyle her hu yaptırırsa yani Kanas'ın özgüvenini kırar. Ee, babam özellikle biraz paçaya kızdı. Geldi küstü burada, çatıda açmak istiyorum.
Biraz kalıyor.
Aslında gece aç, açacaktım ama e, biraz beklemem gerekiyordu başında. Bozi'yi şöyle bir çatıdan indirdik biliyorsunuz. Bir ufaktan. Gel hadi Bozi. Gel. Hadi Bozi. Aferin kızıma. Heh. Şöyle bir gez bakalım. Heh. Şöyle sessiz, soluksuz. Dolansın buralarda. Yani ortama alışsın. Yani bazen diyorum ya, indiriyorum, inmiyor aşağıya. Bu arada paşa içeride. Aha. Ne oluyor? Bak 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 bak. Ya bu Sultan çok tehlikeli ya bak. Ve Sultan da çok bulaşkan. Benim ee, acayip bazen canımı sıkıyor. Çok şey, kavgaya meraklı bak. Ama Sultan tabii ki e, arkadan gelecek kardeşlerine de güveniyor. E, şu an arkadaşlar yani gördüğünüz gibi e, bizi bazen çok anlamsız yere suçluyorlar. Gerçekten çok anlamak da kolay olmuyor. Bakın burada gördüğünüz gibi çatıdaydı. Çatıdan indirdik. Burada bir gün tuttuk. Şimdi açtık. Ee, gördüğünüz gibi yani çiftlikte olsak kafese koyarız. Şeyle açarız. Ee, şimdi Bozi'yi tutup içeri de sokmak istemiyorum. İçeride hapiste yapmak istemiyorum. Yani burada e, kalkıp biz yani Yıldız'a, Venüs'e, Sultan'a kulağına fısıldayıp Bozi'yi sıkıştırın <laughs> diyecek halimiz yok yani. Köpekler burada gördüğünüz gibi Bozi'mi sıkıştırıyorlar. Bozim çatıya çıkıyor. İndiriyorum, bir daha çıkıyor. Ondan sonra ha şimdi burada getirdik Bozim'i. Bozim efsane. Alışacak yani, böyle bu şekilde alışacak. Sadece Sultan çok yaramazlık yapıyorsun bak Sultan. Çok betersin. Çok bulaşkansın. Yani annem babandan dolayı normal bir şey demiyorum ama senin de huyun, huyun bu. Ne yapalım? Bak Azap. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Azap'la Sultan var ya, harika olur ya. Ya şimdi ben aslında e, Azap'ın neslini küçültmek istemiyorum arkadaşlar. E, yani anne annenin şeyi çok önemli. Damarı çok önemli. Boyu posu çok önemli. Pardon, damar diyorum. Yani küçültür. Öyle söyleyeyim. Ha olur. Birebir baba Azap'ın boyunda posunda kuyruklusunu da atabilir. Yapabilir, çıkabilir. Ama yüzdesi yüksek bir oranda ırkını küçültür.
Yani işte benim hedefim ee, biliyorsunuz şu modeli. Bakın ben bazen diyorum ya, şu fiziğin ötesi yok. Hani yanlış anlaşılmasın, bu fizikten başka yok demiyorum. Var. Yalnız genel olarak söylüyorum. Bakın şu Sultan'ın fiziğinin ötesi yok arkadaşlar. Tam o. Tam ya. on, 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 onda on. Bu ne, ırkı, bu nesli benim hedefim yani seksen santim üstüne çıkartmak, sallandırmak ve kalınlaştırmak. Bu fenotipi yalnız. Bu fiziği. Ee, onu da mesela çok şükür Rabbime mesela e, Kanas'ta elde ettik. Kanas'ın da aynı mesela fizik aynı dört dörtlük Robocop gibi güzel bir fiziğe sahip ve Kanas gerçekten çok iri olacak arkadaşlar. Yarın öbür gün Kanas'la bu işler tabii ki e, böyle e, fabrikadan e, çıkarı gibi yapamıyorsunuz. Bunlar için emek lazım. Bunlar için sabır lazım. Mesela Kanas'la yarın öbür gün Yıldız'ı çektiğim zaman, Sultan'ı çektiğim zaman e, ne oluyor? Kanas daha iri olduğu için benim tahminim Kanas sekseni geçebilir. E, Kanas daha iri olduğu için e, bir tık daha irileştireceğiz. Ondan sonrasında altından gelen yavrulardan en irilerden e, seçip, en iri erkeklerden seçip, en iri dişilerden seçip bir tık daha büyüteceğiz. Ha, bunlar dediğim gibi emek arkadaşlar. Belki de e, üç dört yılımızı alabilir. E, çünkü direkt hemen altından istediğiniz gibi büyüklükte diyelim yani. Benim istediğim gibi yavru gelecektir Kanas Sultan'dan. Ama büyüklükte gelmeyebilir. Bir dahaki dönem gelebilir. İlk dönemde de gelebilir. Vesaire vesaire. Yani bu anlamda Kanas gerçekten şükürler olsun arkadaşlar. Yani Kanas e, o anlamda e, benim tam yani hedefim hedefimdeki şey oldu. E, hem irilik hem Kanas gerçekten çok sallı, uzun. E, ondan sonra fizik, fenotip de çok harika. Tabii bu ilerleyen dönemlerde. Küçük Azap ve Yıl, e, Sultan bu sene e, hem e, ırkı da büyütmek anlamında Sultan'ın fenotipini büyütmek anlamında da Azap'la güzel olacak. Annem ve babam e, bana şu aralar baskı yapıyor. Ya baskı baskı derken e, şöyle, şöyle anlatayım hani. E, artık gerçekten köpeklerimizin azalt, azaltılmasının gerektiğini, e, evet, çok yorucu olmaya başladığını, e, hele özellikle işte burada bazen kavgalar çıktığı zaman e, biz de bizi de etkiliyor bu olay. İşte ayırıyoruz, işte değnekle meynekle yani. Ya sonra gelip açıkçası bana şey diyorlar. Hani ya yeter artık, hani bu köpekleri azaltalım gibisinden. Ee, yani Tabii ki onlar da çok e, bağlandılar arkadaşlar. Köpekleri şimdi e, benim hayvan sevgim de bir yandan ailemden geliyor. E, yani onlar da e, köpeklere bağlandılar. İşte e, vermem gerektiğini söylüyorlar. Ben çok kararsızım bu konuda. E, işte ayrılık olayı biz biliyorsunuz yani biz bu işte ticari boyut bizim için hala ikinci planda. Biz hayvanları gerçekten seviyoruz. Her birini e, ayrı ayrı seviyoruz. E, böyle bir durum var açıkçası. Yani bu aslında bayağıdan beri var arkadaşlar. E, bunu hatta e, YouTube'da e, belki de en çok bana söyleniyor bu. Yani köpeklerini azalt, azalt, azalt. Senin iyiliğin için, ailen için. Hatta işte annene babana yazık, sana yazık e, gibisinden. Yani bu aralar böyle bir durum var. E, yani gerçekten köpeklerimiz çok arkadaşlar. E, bunu bir düzene e, düzene koymamız lazım. E, bunun tabii ki maddi boyutu da fazlasıyla var. E, mesela bir arpa unu şu anda yapıyoruz. Tavuk yapıyoruz. Ya yesinler, helal hoş olsun. Ya bu bunları anlatırken gerçekten nasıl anlatacağımı e, düşünerek konuşuyorum. E, biraz böyle e, şeyimiz var. Maddi giderlerimiz de çok olmaya başladı. Bir yandan e, şimdi mesela gidiyoruz ya yem almaya. Atıyorum işte on lira yeme veriyoruz. beş lira işte de arpa ununa veriyoruz falan tabii. E, yani bu e, azaltacağız derken bunları e, götürüp barınaklara ben zaten hani büyük konuşmayayım, öyle bir şey yapacağıma ben burada yani sonuna kadar bakarım yani. Gerçi burada barınağa bırakılacak köpekler de yok, hani öyle lafın gelişi söylüyorum. Ee, bir öyle bir durum var. Hatta bir bakmışsınız babam yarın öbür gün videosunda söylemiş. Yani şimdi azaltayım diyorum, hangisini vereyim arkadaşlar, bir de o var. Yani şimdi Gurce, Gurce'yi tamam hadi Gurce'yi verelim. E, Dumo'yu ben bu saatten sonra dediğim gibi. Duman'ı pardon. E, ondan sonra e, Yıldız'ı veremeyiz. E, Böcü'yü, Venüs'ü, Sultan'ı veremeyiz. Yani bunları defalarca konuştuk biliyorsunuz. E ondan sonra Bozi'yi versek öyle dişi bulamazsınız. E Paça'yı söylesek olmuyor. Paşa'yı söylesek olmuyor. Yani e, yani ya bu deveye gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Bunun başka çaresi yok. E, bir şekilde artık bunun önüne geçmeliyiz. E, artık enik de ayırmayacağım. Son ayırdığım enik e, Yaman. E, bunun dışında artık sürekli e, sahiplendireceğiz. Ücret, e, ücretini tabii ki vererek. Sonuçta burada emek veriyoruz. E, böyle arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bundan sonra enik de ayırmayacağım. Hani, hani ne olur çok ilerleyen zamanlarda Azat'tan ayırırım. O da ne işte artık Azat yaşlanıyor. Belki bir daha çiftleşemez. İşte derim. O zaman neslini devam ettirmek için Azat'tan bir enik ayırırım. Atıyorum küçük Azat'tan bir enik ayırırım.
E, artık yaşlanıyor, neslini devam ettirmek için. Yani öyle her yıl e, açıkçası bunu ayıralım, şunu ayıralım e, diye gitmeyeceğim. E, biz de tabii ki içerik üreticisi olduğumuz için e, insanlar tabii ki her yıl merak ettikleri enikleri görmek istiyorlar. Mesela yarın öbür gün ben eminim ki Faça ile Bozu'yu eşleştirdiğimiz zaman bu eniği ayıralım diye söylenecek. Fakat arkadaşlar bu böyle gittiği sürece köpek sayımız iyice kalabalıklaşacak. Yani bunu söylerken açıkçası ben de merak ediyorum. Atıyorum Faça ile Bozu'yu eşleştirdim. Çok böyle balak gibi bir yavru oldu. Çok hoşuma gitti. Ayırmak isteyeceğim. Ama işte bunun önüne zamanla artık geçemez hale geliriz. İyi, iyi görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Böcük çok uğraşıyor. Böcük de şu an burada yok. İnşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler. Mutlu günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.